Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle GTA 5 modifiye videosunu çekiyoruz. Kıvanç tabi uzakta, kendi arabasını alıyor. Arkadaşlar ben de Kıvanç'ın arabasının aynısını aldım. Niyeyse bununla gelesim geldi. O araba gelmedi daha. Gelir herhalde. Neyse gelin modifiye edelim.
What can the best mechanic in LS do for you?
Bu arabaya çok iyi modifiye gideceğini düşünmüyorum.
100% guaranteed.
Ve lan bende 7300 dolar. Yok he, tamam varmış. Bunların hiçbirine gerek yok armora. Non. Oğlum nasıl şey yapıyorum? Bir dakika lan.
Roket atarlı geldi bana vurdu.
Oğlum nasıl şey yapacağım ha?
Ben arabamı nasıl alacağım?
If that car was a woman, I'd kiss her.
Tamam. Ben modifiye ediyorum. Bu çok iyi. Bir dakika, bu ne? Neyse bu ne bilmiyorum. Al gitsin. Alamadım neyse. Titanyum her zaman en iyisidir. Ha, kilitli diyor. Ha, kilitli olanları alamıyorum anladığım kadarıyla. Evet. Tamam al. Bir çubuğa 1100 dolar verdik ya. Alamıyoruz. Bu ne lan? <laughs> Hayır, yanlışlıkla turuncu aldım ya.
Oha! Yerde roket atarın mermisini buldum.
Bu arabaya yeşil mi gider? Ne gider? Bu arabaya yeşil gidiyor.
Ya ben bu arabayı almıştım.
Neyse arkadaşlar, arabamızı modifiye ettik. Ya, elimizdeki imkanlarla.
Ben demedim. Arabamı nasıl geri alacağım ben?
Ne bileyim Kıvanç neredesin? Yanına geleyim, arabama bir bak bakayım güzel mi? Dur bir sen olduğun yerde.
Test drive dedim.
Aga sen yanlış, bence sen o arabayı satın almadın, direkt test sürüşüne çıkardın. Eminim.
Hayır, test sürüşünü çıkartmadım. Parayla aldım, hatta param gitti. Sonra gördüm dışarıda, arabaya gittim bindim.
Ne bileyim oğlum. Kıvanç bekle beni, geliyorum. Sana modifiyeli arabamı göstereceğim. Oğlum arabaya tesisat meyisat bir şey yapamıyoruz mu ya? Getirdim Kıvanç aracı, dur.
Oha, oha.
Tesisat yaptır aynen moruk. Harman. <laughs>
Dur ben bir bakayım oradan alacağım.
Kanka karbon fiber kaput. Karbon fiber kaput. Sonra outlet, body kit. Ondan sonra arkaya çubuk taktım 1100 dolarlık. Çubuk dediğim cama şey taktım tabi.
Ya arabamı geri istiyorum. O kadar para verdim. Sen nasıl aldın?
Ya nasıl aldığımı ne bileyim oğlum işte. Kapıda çıktı bir an.
Araba.
Bence sen de tam benim dediğim gibi alamadın. Senden de para gitti, sana da gelmedi eminim. Önce bir kere ben de sürebildim.
Aga geldi geldi.
Bak önce bir kere ben de sürebildim.
Tamam.
Sonra bir daha gelmedi bana. Ben de o yüzden gittim yeşili aldım. Neyse arkadaşlar, modifiye videomuzun sonuna gelelim. Neyse hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.